Emekliler ve kıymetli basın emekçileri. Bugün emeğimizin değersizleştirilmesine, yaşam şartlarımızın ağırlaştırılmasına, yoksullaştırılmamıza ve insanca yaşam hakkımızın hiçe sayılmasına karşı ülkemizin her köşesinde alanlardayız. Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı yüzde kırk dört nokta otuz sekizlik yıllık enflasyon oranı çarşıda, pazarda yaşadığımız gerçeklerle asla bağdaşmamaktadır. Halkı yanıltan bu sahte rakamlarla bizleri sefalete mahkum etmeye çalışanlara karşı susmayacağız. Yalanlarla örülmüş bu sistemin illüzyonunu reddediyoruz ve emeğimizin onurunu korumak için mücadele bayrağını yükseltiyoruz. Kamu emekçilerinin maaşlarına yüzde on bir nokta elli dört gibi trajikomik bir zam uygulamak alın terimize ve emeğimize yapılmış büyük bir hakarettir. Üstelik bu hakaret yalnızca kamu emekçilerine değil, toplumun geniş kesimlerini de derinden yaralamaktadır. Ekonomik krizle her gün biraz daha ağırlaşan hayat koşulları temel ihtiyaçlarımızı bile karşılayamayacak duruma, gelme, duruma gelmemize yol açmıştır. Açlık sınırında yaşamaya zorlanan milyonlar olarak bu düzenin sürdürülemez olduğunu haykırıyoruz.
TÜİK yalanı, emekçinin düşmanı. TÜİK yalanı, emekçinin düşmanı. TÜİK yalanı, emekçinin düşmanı.
Artık zamlar sıradan bir haber olmaktan çıkıp emekçilerin günlük yaşamını alt üst eden bir gerçekliğe dönüşmüştür. Market raflarından temel ihtiyaçlara, faturaların her kaleminden ulaşım ücretlerine kadar fiyatlardaki artışlar emekçilerin cebine her gün biraz daha yük bindiriyor. Kamu emekçileri maaşlarını hangi ihtiyaçlarına yetiştireceklerini şaşırırken ard arda gelen zamlarla mücadele etmek neredeyse imkansız hale geldi. Ülkemizde kira artışları artık vatandaşların barınma hakkını elinden alacak boyutlara ulaşmıştır. Ortalama konut kira bedeli asgari ücret düzeyine ulaşmış. Kamu emekçileri kirasını ödeyebilmek için adeta öğrenciler gibi ortak ev tutmaya mecbur bırakılmıştır. iki bin yirmi beş yılına milyonlarca çalışanı ilgilendiren yüzde otuzluk asgari ücret zammını memur emeklilerine reva görülen yüzde on bir nokta elli dörtlük sefalet artışı ve işçi emeklilerine verilen yüzde on beş nokta yetmiş beşlik zam ile girdik.
Bu zamlar yurttaşlarımızın büyük bir çoğunluğuna, çoğunluğunu açlığa mahkum etmiştir. Bu kölelik düzeni ile hayatta kalmak mümkün değildir.
Vur, vur, inlesin, Mehmet Şimşek dinlesin. Vur, vur, inlesin, Mehmet Şimşek dinlesin. Vur, vur, inlesin, Mehmet Şimşek dinlesin.
Cumhurbaşkanı'nın fahiş fiyatlı ürünleri boykot, et, boykot edin çağrısı siyasi iktidarın halktan ne kadar kopuk olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Emekçi ve emeklilere yapılan bu boykot çağrısı bir avuç ayrıca, ayrıca, ayrıcalıklı azınlığın sokaktan, çarşıdan ve halkın gerçeklerinden tamamen uzaklaştığını açıkça göstermektedir. Sayın Erdoğan'a soruyoruz. Elimizde bir simit, bir bardak çayla daha, ne, daha neyi boykot edelim? Elektrik faturasını mı, çocukların eğitim masraflarını mı, market reyonlarını mı, ulaşımı mı? Halkın yaşam mücadelesini görmezden gelen bu çağrılarla adeta dalga geçercesine yapılan açıklamaları kabul etmiyor ve yaşam koşullarımızı iyileştirmek için sorumluluk almayanları silkelenip kendine gelmeye davet ediyoruz.
Patrona teşvik, emeğe zulüm. Patrona teşvik, emeğe zulüm. Patrona teşvik, emeğe zulüm.
Bu çelişkiyi asla kabul etmiyoruz. Halkın alın teriyle oluşturulan kamu kaynaklarının halkın refahı yerine rant projelerine ve yandaş şirketlerin kasalarına akıtılması ve vicdanları yaralayan bir haksızlıktır. Yandaş şirketlerin kamu kaynaklarını talan edercesine sahiplenmesi ve üstüne üstlük vergi indirimi gibi ayrıcalıklar bekleyen bir yüzsüzlüğe de bürünmesi artık sabır sınırlarını aşmıştır. Halk yokluk içinde yaşam mücadelesi verirken kaynakların bir avuç yandaşa peşkeş çekilmesine göz yummayacak ve bu talan düzeninin değişmesi için mücadeleye devam edeceğiz. Artık tükendik. Hakkımız olan talep etmek için buradayız.
Susma, haykır, sefalete hayır. Susma, haykır, sefalete hayır. Susma, haykır, sefalete hayır.
Ancak en düşük memur maaşına yüzde yüz zam yapılmasıyla insan onuruna yaraşır ve asgari bir ücret, ücret seviyesine ulaşılacaktır. Asgari ücret işçi sendikaları ve konfederasyonların söz sahibi olduğu bir komisyon tarafından belirlenmelidir.
Kadın emekçilerinin üretim sürecine eşit koşullarda katılabilmesi için iş yerlerinde ücretsiz kreşler açılmalıdır. Bu adım yalnızca kadınların ekonomik özgürlüklerine katkı sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda toplumsal cinsiyet eşitliği, eşitliği mücadelesine de güç kazandıracaktır. Halkın sırtına yüklenen adaletsiz vergiler, emekçinin alın terine yapılan açık bir gasp haline gelmiştir. Vergi adaleti sağlanmalı. Ücretli çalışanların vergi dilimi yüzde on beşe sabitlenmeli. Temel ihtiyaçlara uygulanan dolaylı vergiler kaldırılmalıdır. Yandaş sendikaların dilenci gibi bir refah payı talebine karşı gerçek bir toplu sözleşme mutabakatı sağlanmalı. Alacağımız her zam taban aylığımıza ve emekliliğimize yansıtılmalıdır. İşverenin güdümünde olmayan bağımsız kamu emekçileri, konfederasyonların söz sahibi olduğu bir toplu sözleşme sistemi şarttır. Eşit işe eşit ücret talebimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Kamu kurumlarındaki mülakat uygulamasına son verilerek liyakatın esas alındığı bir sistem kurulmalıdır. Değerli kamu ve basın emekçileri, artık sessiz kalma zamanı değildir. Bugün üretimden gelen gücümüzü kullanarak bir günlük iş bırakma eylemini gerçekleştiriyoruz. Bu yalnızca kamu emekçilerinin değil, toplumun her kesiminin mücadelesidir. Bu mücadele insanca bir yaşam, adil bir gelir dağılımı ve halkın refahını önceleyen bir düzen içindir. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak emeğimizin ve onurumuzun hiçe sayılmasına asla izin vermeyeceğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Hep birlikte sesimizi yükseltelim. Burada, bu burada bitmeyecektir. Taleplerimizin dikkate alınmaması durumunda tüm emekçiler ile genel grevin örgütlenme sürecinde etkili olacağımızı kamuoyuna buradan bildiriyoruz. İş yerlerimizden ve alanlardan uyarıyoruz. Emeğimiz için, geleceğimiz için, adalet için mücadele devam ediyor ve hükümeti bu yanlıştan acilen dönmeye davet ediyoruz. Ve son olarak şunu söylemek istiyoruz. Sizler yediniz, hesabını biz ödemeyeceğiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın Birleşik Kamu İş, yaşasın emekçilerin emeği. Bizleri yalnız bırakmadığınız için basın mensubu arkadaşlarımıza ve alanda gelen diğer S T K'lara buradan teşekkür ediyoruz. Saygılarımla.